Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs 2021. Türk Hava Yolları adlı kümesimizin yolları olan bölümündeki kümesimin direkleriyle tanıştıracağım sizleri. Yaklaşık 15-16 yıldır bizde bulunan bir kan. Bu kanın oluşumunda Kayseri'den Tüfekçi İsmail abim, Sivas'tan Zeki Baray Karabay kardeşim ve Ankara Gölbaşı'ndan Yusuf kardeşimin verdiği aslen Urfa Kısas Köyü'nde Veli dayımıza ait bir dişiden birleşiminden oluşan bir kuş. Veli dayının kuşunu Tüfek İsmail abimin kuşuyla eşledik, iki beyazı. Ana beyaz dişiyi bulduk. Ana beyaz dişiyi de Öz Sivaslı gök erkeğimize girdik Zeki Karabay'ın. Bu hayvanları ortaya çıkardık. Ve bu hayvanlarla ilgili biraz size bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu kuşlarımız Aydın'dan Engin Anlaş kardeşim bu kuşların ismini koymakta vesile oldu. Normalde biz Sivaslı kırma kuşlarımız diyorduk. Reis dedi, bunların adı kemik kıran olsun dedi. Ben böyle taklatan kuş görmedim dedi. Böyle taklatan güvercini görene kadar kendi kuşlarımızın taklattığını sanıyorduk dedi. Bunların adı kemik kıran olsun dedi. Kuşlarda uçum, gezim ve fişeklerinde çok harbi kanat çalıştırma. Takla sesi ayrı, kanat çalıştırması ayrı. Adeta bir dikiş makinesi çalışır gibi çok seri, çok süratli. Bu yüzden bu hayvanları seviyoruz. Bunları besliyoruz. Bu hayvanlarımız beslemeye de devam edeceğiz. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Gök erkeğimiz, beyazımız. Asıl olan şu kara kırçıllar. Bu kara kırçıl erkek ve yanındaki Arap dişi. Dört kardeşler bende kalan. Bunların bir kardeşini de yine Aydın'dan Tahir kardeşimize verdik. Sahiplendirdik. Bu dört kardeşten üretmeye çalışıyoruz. Kardeş kardeşe vuruyoruz ama bunları damızlık amaçlı kullanıyoruz.
Bu hayvanlardan kırmalara uçurduklarımız da gayet memnun edici. Şu anda havada iki tane beyazımız var. Biri yamalı, biraz rahatsız yamalı olan ama diğeri bugün 2,5 saat kadar uçtu. Çok güzeldi. Biz seviyoruz. Gören izleyenlerin de seveceğini düşünüyoruz. Sevmeseler de yine kuşlar bizim kuşumuz. Bu kuşları kardeş kardeşe vurmak zorunda kaldık ama alternatif bir kan bulduk. Onlarla da tutarsa o kanlarla da bunları devam edeceğiz. Bir iki yavru almaya başladık. Alternatif kan dediğimiz kuşlarımız da bunlar. Yine buradan Kırıkkale'de sevdiğimiz bir kardeşimizin kuşlarından. Yalnız Kırıkkale kuşu değil. Bir tarafları Mardin bunların. Bu hayvanlarla deniyoruz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.